15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 39 30 31 32 33 34 35 Bir tane küçük 36 37 38 39 40 41 42 43 40 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 61 tane yumurtamız çıktı çok şükür.